Herkese merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. İsmim Onur İkisivri. 28 yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Bilal Hoca ile duygu terapisi almadan önce sağ üst kürek kemiğimde ve sağ omzumda, kolumda ve sağ diz kapağımın üstüyle belim arasında ciddi kilitlenmeler söz konusuydu. Bununla birlikte vücudumun belli yerlerinde kronik kaşıntılar ve saç derimde tahriş artı kepek söz konusuydu. Tabii bunların tıbben çözümü için birçok yola başvurdum fakat herhangi bir olumlu netice söz konusu olmadı ki sorunlar zaten kendiliğinden tekrar etti. Bilal Hoca ile ilk yaptığımız duygu terapisinde bana hem biyolojik olarak hem duygusal olarak yakın olan insanlarla yaşamış olduğum travmatik olayları ve o kişilere karşı hissetmiş olduğum kötü duygular üzerinde çalıştık. O kişileri hakkında yaptığımız duygu terapisinde o kişilere karşı kötü duygular gitti ve o kişilere karşı nötr olmaya başladım. Travma yaşatan olaylar ise fantastik filmlerdeki gibi inç inç kare kare değişti. Ve o olayları güzel yaşamışım gibi, o olaylar aslında öyle olmamış gibi, aslında ben nasıl istiyorsam o anda nasıl yaşanmasını istersem o şekilde beynime kodlandı. Duygu terapisinden sonra kalktığım ilk sabahta vücudumun sağındaki bütün ağrılarım ve kilitlenmelerin geçtiğini, gevşediğimi, vücudumda enerjinin çok rahat bir şekilde dolaştığını, kendimi çok hafif ve hür hissettim. Ben de dedim madem böyle bir çalışma var ve beni çok çok hafifletiyor, bu kadar özgürleştiriyor. Tekrar bir duygu terapisi aldım. Bu duygu terapisinde benim kendi kişisel kaygılarım, endişelerim, kendime karşı olan tutumum ve içsel çocukluktan kalma korkularım ve fobilerim üzerinde teker teker durduk. Ve duygu terapisine başladığımız an adeta bir CD takılmışçasına zaten korkunun ilk temelinin yaşandığı olaya gittik. Tekrar o olayları ve oradaki duygularımı teker teker itina ile değiştirdik. Ve ondan sonraki bu duygu terapisinden sonraki vücudumdaki ilk tepkimeler ise şöyle oldu. Videonun başında bahsetmiş olduğum kronik kaşıntılarım bu sefer gitti. Bedensel iyileşmeyle birlikte ruhsal iyileşmelerim geldi. Çocukluğumda yaşadığım o travmatik olayların bana bu yaşımda ortaya çıkarmış olduğu fobilerin artık bana çok normal geldiğini ve bu korktuğum olayları gözümün önünde veya fobilerime bir yerde denk geldiğimde nötr olduğumu fark ettim. Arkadaşlar, duygu terapisi özgürlüktür. Herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.